Merhabalar sevgili Koç burçları. Bu videomuzda hem 12 Ağustos Kova Dolunay'ından sizler ne şekilde etki alacaksınız ondan bahsedeceğim. Dolunay'ın genel etkilerinden bahsettim. Genel bir videom var, izleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu ikinci hafta, Ağustos'un ikinci haftası 8-14 Ağustos arası acaba sizi nasıl etkileyecek? Zaten bu hafta Dolunay'ın etkisi altında olacağız. Demek ki biraz daha kapanışlar, bitişler, sonlanmalarla bağlantılı. Ama bu Dolunay'ın biraz böyle sanki bir şeyleri başlatıcı enerjisi de var. Siz bu dolunayı 5-11 aksından alacaksınız. Venüs de bakın tam bu dolunay esnasında 11 Ağustos itibariyle sizin 5. evinize geçmiş durumda. Demek ki sevgili koçlar, bazılarınız burada çocuklarınız varsa eğer çocuklarınızla alakalı sorumluluk almak, onlarla alakalı yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz. Bazılarınız burada aşk ve ilişkilerle alakalı bir sorumluluk almak, yine burada belki bir şeyleri bitirmek ve yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. Bazılarınız burada hedefleriniz, hayalleriniz ve ideallerinizle alakalı sanki size hizmet etmeyen ne varsa bırakıp yeni bir başlangıç yapmaya doğru sizi götürebilir bu dolunay. Burada aynı zamanda maddi konularla ilgili de bir gündeminiz var aslında. Yani bazılarınız burada iş kurmak isteyebilir, yeni bir işe girmek isteyebilir, iş yerinde statüsü değişebilir, sorumlulukları artabilir. Yani biraz parayla ve iş ve kariyerle alakalı da bu hafta özellikle ani gündemler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Öncelikle tabii Şiron'un da bu güneş ve aya, yani ışıklara güzel bir açı yapması ki Şiron'un da sizin burcunuzun üzerinde olması demek ki aslında biraz böyle size iyi gelecek bir haftaya da benziyor. Yani sanki bir şeyleri bırakmak, belki de arınmak size iyi gelecek ama aslında ayın Satürn'le kavuşmuş olduğu dolunayda tabii ki biraz fazlasıyla sorumluluk ve baskı altında hissetme enerjisi de var. Ama sevgili Koç burçları, bu sorumluluk aslında size iyi gelecek bir sorumluluk. Yani bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Yani sanki gereksiz yüklerden arınıp aslında gerekli olanların sorumluluğunu alma haftası gibi geliyor bana. Sizin için bakacak olursam. Hayal ettiğiniz şeyleri gerçekleştirmek için bir itici güç hissedeceksiniz bu hafta. Bu rutin hayatınızla ilgili olabilir, bu iş hayatınızla, iş arkadaşlarınızla alakalı olabilir. Bu sizin kendi sağlık konularınızla, maddi konularla alakalı olabilir ama bu hafta biraz daha hayal ettiğiniz şeyler için savaşmak, bunlarla alakalı harekete geçmek isteyeceksiniz. Bir şeyler gözünüze gözünüze sokulabilir bu hafta dolunay enerjisi olduğu için. Aile içerisindeki sağlık problemleri ve aile içerisindeki çatışmalara bu hafta dikkat edin. Burada bir takım huzursuzluklar gündeme gelebilir, hoşunuza gitmeyen gelişmeler yaşanabilir. Yani bir yandan böyle hedefleriniz, hayalleriniz, sorumluluk almanız gereken şeyler var. Tam gaz ilerlemek istiyorsunuz ama bir yandan da aile meselelerinde daha dikkatli olmanız gereken bir hafta olabilir sizler için. Şimdi bu haftada Özellikle dolunayın enerjisi hakim olduğu için çok da fazla böyle belirleyici başka bir şey göremiyorum. Sadece 9 Ağustos günü her burcun, 9 ve 10 Ağustos günü her burcun dikkat etmesi gereken bazı açılar var. Burada özellikle dedim ya aile. Bakın haftaya başladığımız gibi o salı ve çarşamba günü aile içi çatışmalar, aile içi sağlık problemlerine karşı temkinli olmak gerekiyor. Aynı zamanda bakın böyle abartılı vaatler, abartılı davranışlar ve sizin yine kendi sağlık konularınız ön planda olabilir. Burada lütfen sağlık konusunda ihmalkar olmayın ve aile içerisinde de çok fazla güç mücadelesi, hırs, takıntı gibi durumlara girmeyin. Burada çözmeniz gereken ve görmeniz gereken bazı meseleler var. Bunu sakın unutmayın. Bu videomuz bu kadar olsun. Sevgiler.